Dostlar, herkese selam. Bugünkü rotamız, bu hafta sonu rotamız Nallıhan. Nallıhan'a doğru yola çıktık. Yolda ufak bir mola verdik. Ee, yaklaşık bir aydan beri zaten merceğimizdeydi bu Nallıhan. Özellikle Gökkuşağı Kayalıkları ve Kuş Tabiat Gözlem Parkı. Bugün bir çılgınlık yaptık. Sarıcakaya yolu üzerinden takip ederek eski yoldan sapmadan şu an Nallıhan'a doğru gidiyoruz bakalım. Neler göreceğiz? Birlikte keşfedeceğiz bakalım. Görüşürüz. Şu anda Mardin yolu uçak. Ee, güzel arkadaşlar var. Nallıhan'la ilgili birkaç bilgi noktaları kamp edip şu anda bilginize kadar Videoyu Mars'ta gerçekten yani Nallıhan'ın gözüküyor. Gerçekten bir şey. Gidiyorum. Buradan manzara bakıyorum. Bak ne göstereceğim şimdi size.
Şimdi yumuşak eğimli bir alan bulduk. Yani burada gördüğünüz aslında bu tepeler kaya değil. Sıkışmış, birikmiş topraktan, yağmurdan sıkılaşmış muhtemelen tüf tarzında bir yapısı var toprağın. Yani kaygan bir zemin, çok sıkı bir zemin değil. Siz siz olun arkadaşlar. Sakın rotunuzu öğlen on bir on ikiye denk getirmeyin. Yani saat on ikide gerçekten çok dik açıyla gelen bir güneş var. Şu kollarımızın haline bak. Kıpkırmızı olduk. Ama işte buranın keyfi her şeye bedel ya. Yanalım abi, yanalım gerçekten. Bu manzarayı göreceksek yanalım yani. Şimdiki istikametimiz kuş cenneti. Alt tarafta özel kuş koruma alanları ile ilgili bir bölüm yapmışlar. Bir gidelim, hem ziyaretimizi yapalım hem orada çayımızı kahvemizi içelim. Biraz soluklanalım. Çünkü acayip yorulduk. Şimdi Nallıhan'daki kuş cennetine geldik. Ee, aracın yol girişine zaten kimse doldurmasına izin vermiyor. Ama doldurmasına izin vermiyorlar sanırım. Kapatmışlar. İnsanlar da oraya koyuyor. Önce bahçesinden bir gezelim. Daha sonra içeride resim sergisi varmış galiba. Bakabilirsiniz.
Gezimizin bu kısmında şimdi e, Gelin Kayası'nı gördük. Kuş Cenneti'ni gördük. Şimdi Nallıhan'a gidiyoruz. Karnımız çok acıktı. Artık yemek saati geldi. Bir de Nallıhan'ı gezelim bakalım. Orada güzel Nasuh Paşa zamanından kalma bir han varmış. İpek yolu güzergahı olduğu için iğne oyaları meşhur. İşte yemek olarak da neydi? Manda değil. Neydi?
Hatırlamıyorum. Yöresel bir höşmerimi varmış sanırım.
Heh, meşhur bir höşmerimi varmış. Onun bir tadına bakacağız bulabilirsek.
Bir de malak tatlısı dediler.
Heh, malak tatlısı. Onu bir denemek istiyoruz. Bir de yaprak sarması bakalım bulabilirsek eğer o handa.
Kocahan.
İnşallah koca handa tadına bakacağız onların. Seyredemeye devam edin bakalım.
İşte pabucu dama atılmak gibi. Pabucu dama atılmak da öyle. Eşine kızdı mıydı? Ondan sonra eşinin pabucunu dama atıyor. Ondan sonra bütün köylü görüyor.
Ha.
Kimse onunla konuşmazmış bir daha.
Ben ben beye kızdım haberin olsun diye. Kırmızı oyanın da anlamı oymuş. Kırmızı oya.
Çatıda bazlama, gözleme, baklava, mantı var.
Ha. Yapmışlar teyzeler böyle. Güzel bir han yapmışlar.
Konuşmacılar sergi.